Musibet insanın basiretini açar. Musibet ve basiret birbiriyle arkadaş. Musibet insanın basiretini açar. Basireti açıldı, Allah'ım diye dua etti. Herkes kendi evini korur. Sen de kendi evini koru. Biz sen evini koruyacak güce sahip değiliz ya Rabbi. Ebrehe on bin askerle gelmiş, biz ona karşı koyamayız. Fillerle gelmiş Ebrehe. Tanklarla gelmiş. Biz ona karşı koyamayız. Allah'ım herkes kendi evini korur, sen de kendi evini koru. Böyle dua etti. Böyle dua ettiler. Böyle dua edenler daha sonra tekrar putperest oldular. Ebrehe'ye yapılan azabı gördüler. Uzun mesafelere seyahat ediyorlardı. Mekke'den Şam'a doğru ekseriyetle. Yemen'e doğru. Bu yollar üzerinde bu milletlerden kalmış yıkıntılar, harabeler vardı. Görüyorlardı, biliyorlardı. O bölgenin insanlarıyla konuşuyorlardı. Burada ne oldu? Onlar anlatıyorlardı. Biliyorlardı. Ve Allah Azze ve Celle onlara, siz kıyamet inkar ediyorsunuz ya, bakın işte bu da onun bir benzeri. Bakın bunu gerçekleştiren Allah, onu gerçekleştiremez mi? Düzeni devam ettirmek zor, bozmak kolay. Siz Allah'ın kudretinden mi şüphe ediyorsunuz? Lafa geldiği zaman Allah'a iman ettiğinizi söylüyorsunuz. Bu nasıl imandır? Kudretini sınırladığınız bir ilaha mı iman ediyorsunuz? Kudreti sınırlı olan ilah olabilir mi? İlahın kudreti sınırlı olmaz. Sınırlı olan da ilah olmaz. Hem Allah'a iman ettik dersiniz, hem de kıyameti mümkün görmezsiniz, öyle mi? Kıyameti mümkün görseniz tekrar dirilişi mümkün görmüyorsunuz, öyle mi? Her ikisi de ilaha zıttır. Uluhiyet makamı kudretinin sınırsız olmasıdır. Madem kudreti sınırsız, bu iki olayı da gerçekleştirebilir. Bu nasıl bir Allah'a imandır?
Kafirlerin, Allah'ı kabul eden kafirlerin, müşriklerin Allah'a imanlarının sakat olduğunu görüyoruz yani. Bunu mümkün görmeyenler nasıl bir Allah'a inanıyorlar? Her şeye kadir olmayan bir Allah'a inanıyorlar demek ki. Dolayısıyla Allah'a inanmıyorlar yani. Aslında. Çünkü sınır, kudreti sınırlı olan bir Allah'a inanan Allah'a inanmamıştır. İlmi sınırlı olan bir Allah'a inanıyorsa o da Allah'a inanmamıştır. Yetkisi sınırlı olan bir Allah'a inanan da Allah'a inanmamıştır. Allah'ın yetkisi sınırlandırılamaz.